Akif Beki, 18 Kasım 2025, Karar. İmamoğlu iddianamesini AK Parti sunarsa. Ankara ve İstanbul'u kaybettiği 2019 seçimlerinden sonraydı. Halkın içinden çıkan iktidar partisi bu kez halkın arasına halkı dinlemek ve anlamak için kılık değiştirerek ekip çıkarıyordu. Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir açıklamıştı o sıra. Tebdili kıyafetle halktan görünerek halka inmeye çalışacaklarsa halktan ve sorunlarından uzaklaşıp sokağın gerçeklerinden koptuklarını kabul ediyorlar. Başka ne gösterir diye eleştirilmişti. Fakat bu gayretlerine rağmen 5 yıl sonraki seçimlerde Ankara ve İstanbul'u yine CHP'ye kaybetti. Aynı AK Parti şimdi de parti rozetli ekiplerle, yani kılık değiştirmeden, halk gibi görünme çabası gütmeden sokağa inecek. Nedeni ise artık aş, iş, kira, geçim sıkıntısı dertlerini halktan dinlemek, niye oy kaybettiğini anlamak değil yalnız. İmamoğlu iddianamesini anlatmak için halkın arasına karışmaya hazırlanıyorlar. AK Parti yetkililerinin doğrudan bir açıklaması olmadı. Gazeteci Hasan Basri Akdemir, İstanbul İl Başkanı Abdullah Özdemir'e dayandırarak aktardı bu kararı. İddianameyi didik didik ederek bugünden itibaren sahaya inip madde madde halka anlatacaklarmış. İddianame daha kabul bile edilmemiş, yargılaması başlamamış, mahkeme kararını beklemeden haklarındaki iddiaları kesinleşmiş, suçlu bulunmuşlar gibi mi anlatacaklar? Lekelenmeme hakkı elbette önemli ama o değil sadece mesele. Etkisi ne olur, halk ne der? Bağımsız ve tarafsız yargının işi bunlar. Bizim dışımızda şeklindeki AK Parti tezlerini destekler mi, çürütür mü? İddianamenin inandırıcılığına zarar mı verir, yarar mı? Önü arkası iyice düşünülmüş bir karar mı velhasıl? İktidar partisi olarak siyasi rakibinizle ilgili suçlamaların kamuoyundaki savcısı, hakimi olmaya soyunursanız başka türlü görünmez mi? Anketlerde hukuki mi siyasi mi diye sorduğunuzda zaten çoğunluk hukuki değil siyasi olduğu görüşünde. Yaptığınız bu kanaati pekiştirir mi, değiştirir mi? Belli ki mücadelenin muhalefetle değil de yolsuzlukla olduğuna inanmayanları böyle ikna edebileceklerini değerlendiriyorlar. Oysa amaçlarının tersine hizmet etme olasılığı hiç de az görünmüyor. İddianamesinin tanıtım kampanyasını iktidar yapacak diye İmamoğlu nasıl memnun bakmıyorlar mı? Kendi sosyal medya hesapları birbiri ardınca susturulmak istenirken, iktidar partisinin sahaya inip hakkındaki iddianameyi köpürte köpürte halka anlatma kararına hemen şöyle teşekkür etti. Bu iddianamenin kampanyasını yapmaya karar veren AK Partili ilgililere teşekkürler. Tutuklanmamın, operasyonun ve iddianamenin tümüyle siyasi olduğunu ve sahibinin belli olduğunu tüm Türkiye'ye ve dünyaya kanıtladınız.
Bundan 6 yıl önce kılık değiştirerek halkın sorunlarını anlamaya çıkanların o sorunlar çözülmüş gibi şimdi AK Parti rozetiyle karşısına çıkıp rakipleriyle ilgili iddianameyi anlatmasına halk ne der? Mutlaka parti kurullarında konuşulmuştur tabii. En doğru analizi kendileri yapacaktır. Daha iyisini kim bilebilir? Akif Beki.